Sevgili öğrencilerim, merhaba. Sizlerin yanında bu şekilde de olmak istedim. Bu süreci bir arada ve birlikte sorumluluklarımızı yerine getirerek aşacağımıza inancım sonsuz. Hepinizi yürekten kucaklıyorum. Teknoloji ve tasarım dersimizde 7. sınıflarımla enerjinin dönüşümü ve tasarımı, 8. sınıflarımla da doğadan tasarıma konularındayız. EBA sistemi üzerinden sizlere ilgili konuların bilgilerini farklı web sayfalarıyla, sunularla ve örnekleriyle aktardım. Bu aktarımlarımı süresi içinde bitirenlere teşekkür ediyorum ve hepinizin de bitirmesi gerektiğini hatırlatıyorum. Her zamanki gibi konular ile ilgili bilgileri verdim ve çekiliyorum. Şimdi sıra sizde. Yaptığınızı biliyorum. Ancak hatırlatmak için her sınıf kendi konu başlığını kapak olarak hazırlayıp teknoloji ve tasarım dersi dosyasına ekliyor. Ardından konu ile ilgili gönderdiğim bilgileri A4 kağıdına, tabii ki A4 kullanma kurallarına uyarak yazıyor. Ve bunlar da ekleniyor dosyaya. Yazmasak olmaz mı diyorsunuz? Olmaz. Tasarım süreci ile ilgili hatırlatma yaptım EBA'dan. Öncelikle onu inceliyorsunuz. Zaten dosyalarınızda da var. 7. sınıfın birinci yarı yılında öğrendik. Şimdi 7. sınıflarım. Düşünüyoruz. Doğal enerji kaynaklarından herhangi birine odaklanarak bir sorun belirliyor ve çözümünde seçtiğiniz doğal enerji kaynağını kullanıyorsunuz. 8. sınıflarım. Düşünüyoruz. Doğada gördüğünüz herhangi bir olay veya canlıya veya sisteme odaklanarak bir sorun belirliyor ve çözümünde seçtiğiniz doğa olayı, canlısı veya sistemini kullanıyorsunuz. Düşünme adımımız bitti. Şimdi yazıyoruz. Tasarım sürecinin birinci adımında sorunu ve çözümünüzü, ikinci adımında 5N 1K sorgulamalarını kullanarak tasarımınızın tüm özelliklerini ayrıntılarıyla yazıyorsunuz.
Evet, düşündük, yazdık. Sırada tasarım sürecimizin 3. adımı, sorunumuzun çözümüne yönelik zihnimizde tasarladıklarımızı kağıda çizme zamanı var. Hep dediğim gibi, düşüncenizi yansıtan en iyi çizimi yapana dek denemeye devam. Hiçbirini atmıyoruz, dosyamızı etkiliyoruz. En iyi olarak belirlediğiniz tasarımınızı 3 boyutlu hale getirip renklendiriyorsunuz. Tasarımınızı ürün veya makete dönüştürebilmek için malzeme listenizi tahmini fiyatlarıyla yapılış işlem basamaklarını madde halinde yazıyorsunuz. Çalışmalarınızı tamamladıktan sonra fotoğraf halinde EBA grubumuza göndermenizi istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıkla, sağlıklı günlerde görüşmek